Evet. Bu akşam için evet. Eşimle birlikte geleceğiz. İki kişiyiz evet. Akşam 7 gibi orada oluruz. Yalnız özel bir tekne hazırlarsanız sevinirim. Eşim ilk defa görecek Kız Kulesi'ni. Evet, güzel de bir masa ayarlarsanız iyi olur. Tamam, teşekkür ederim.
Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk. Oğlum nerede?
Odasında. Biliyor musun arıyor seni. Resmen senin kucağında uyuduğu gibi hiçbir yerde uyutamıyorum. Hissediyor sanki.
Ciddi misin?
Evet. Hayır bu kadar küçük olması özlüyor diyeceğim ama. Gelsene. Aşkım baksana kimi getirdim bak.
Çocuklar 10 yaşına gelince bırakmak zorunda kaldım orayı.
Anladım. Ne kadar oldu bırakalı?
2 hafta kadar önce.
Peki. Biz Çınar Bey'le bir değerlendirme yapıp size döneceğiz olur mu? Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Yorulduk ama değdi. Baktığımız bakıcılar içerisinde referans en kuvvetli olanı buydu. Bence iyi.
Emin misin?
Niye? Gene nesini beğenmedin?
Kadının tırnaklarını görmedin mi Çınar?
Bize ne canım kadının tırnağından?
Olur mu Çınar? Tırnakları çapa gibiydi. Daha bir ay bile olmamış işten ayrılalı. Demek ki çocuklara da öyle baktı. Yani hijyen açısından çok önemli. Hem de bebeğin cildi çok hassas. Çizebilir yüzünü.
Doğru söylüyorsun. Ben bu açıdan hiç düşünmemiştim. E ne yapacağız şimdi?
Ben şirketten birkaç aday daha çağıracağım. Yani bugün bitirelim bu işi değil mi?
Tabii tabii. Bitirelim. Sen de çok yıprandın.
Merhabalar, ben Yeşim Taşkıran.
Kendimize uygun bir yalı bulana kadar idare ediyoruz işte şekerim.
Ay şekerim anlıyorum tabii anlıyorum. Zaten ben de öyle tahmin etmiştim. Geçenlerde Arzu Hanımların garden partisindeydik. Laf size geldi. Zümrüt Hanımların evinde çalışan hiç kimse kalmamış deyince çok şaşırdım yani.
Çok hoş bunlar şekerim. Yani utanmasalar yemek yapıp temizliğe bile giriştiğimi söyleyecekler neredeyse.
Haklısın tatlım haklısın. Biliyorsun bizim cemiyeti yani.
Dediğim gibi ev çok küçük olduğu için yatılı bir çalışan istemiyorum. Yoksa sabahtan akşama kadar yardımcılarım var. Olmaz mı? Pardon şekerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.